Ya. Bu benim aslanım, bu benim adamım. Babil'in peşindeyim, çok istersem alırım. Ama hiç mecalim kalmadı, otistiğe gideceğim. Çıkarın üstünüzü dövecemmm. Çalış çalış daha çalış aman dikkat. Benim gibi olamazsın hahaha. Anca hayranım olursun wow. Şşt, alo Babil, karakter arıyorum var mı sende? Yok mu? Şaşırtmadı bebek. Kel var mı sende? Wow. Kel olan yerli bak futboldan terli yok eski saçı afi wow. Ama bebek sen hak etmedin beni o yüzden bir kere daha ama senin için izle hayatının yanlışını izle bu sefer seyirci sensin pufft ey, ey, ey.